Merhaba arkadaşlar. Yine Ömer'le beraber kameranın karşısındayız.
Merhabalar. Aynen.
Ömer hasta olduğu için geçen haftayı boş geçtik.
Evet.
Bu hafta da ne konuşacağımızı bilmediğimiz, <laughs> mecbur yapay zeka konuşacağımız.
İçin yapay zeka konuşacağız.
Aslında benim çok da keyfim de yok. Ee,
Yapay zeka konusunda mı yoksa genel mi?
ya onu onu kestiremiyorum ya. Belki havalardandır. Bizim havalar biliyorsun iki haftadır inanılmaz soğuk ve kapalı.
Ha, olabilir. Aynen.
Bir türlü kar yağdı. Meteorolojiden uyarılar falan, kar yağmadı. Belki onun getirmiş olduğu mental bir yük olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Ara verdik belki de ondandır.
Ha, o da olabilir.
İki haftadır.
Tabii canım.
Neyse beraberiz.
Ee, aynen.
Yine aynen öyle.
Sonuca bakacağız her zaman.
Evet, ne oldu son iki üç haftada, ne gelişmeler oldu diye böyle bir bir bu aralar şey var. Hızlı girmiş olayım. Davos var.
Davos mu?
Ha. Bu Dünya Ekonomik Forumu mu diyorlar ya, işte öyle bir bu.
Hiç takip etmiyorum ben. Ha, bizim hakiki Davos.
Aynen, hakiki Davos.
İroni falan yapıyorsun sandım da.
Yok yok.
Hı.
Yok yok. Ee, orada işte bu şeyin, Anthropic'in C E O'su bir açıklama yaptı işte. Ne dedi, yanlış anlamadıysam bir yıl içinde mi işte on iki ay içinde yazılım bitecek, atıyoruz toprağa gibi böyle bir şeye çıkan bir açıklama yaptı. Yani daha doğrusu şöyle bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Tamamen artık otomatize olacak bu iş diye bir açıklama yaptı. Ne düşünüyorsun? Gidişat, yani senin hissiyatın nasıl şimdi? Sürekli yapay zeka konuşuyoruz ama sürekli de değişiyor bu şey yani. Kullanım şeklin bile değişiyor yani.
Öncelikle senden ricam klimanın düğmesine bir bassana. Uğultu şimdi sese giderse şey olmaz.
Tamam.
Ya açıkçası sürekli bir meslek grubunun üzerine oynanması kısmını sevmiyorum.
Evet.
Bu bir. İkincisi şahsım adına mesleğimiz elimizden alınacakmış kısmı var ya. Alınsın. En ufak bir sorunum yok. En ufak bir derdim yok. Onda da bir şey görmüyorum.
Gel de al diyorsun.
Ha, fakat öyle olacağını düşünmüyorum. Her geçen gün senin de dediğin gibi yeni şeyler keşfediyoruz. Çünkü yapay zekanın şöyle bir farklılığı var diğer teknolojilerden. Diğer teknolojilerde senin ne yapacağın, onunla, onu kullanıp neler yapacağın ya da yapamayacağın üç aşağı yukarı belliyken biz hala da elimizde bir şey var. Onunla ne yapabiliriz kısmını çok böyle nasıl söyleyeyim çok bilmiyoruz aslında. Onu aslında keşfetmeye çalıştığımız şey o.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bu hafta A I ile kod yazıyorum başka bir kafayla. Sen de durum nasıl bilmiyorum.
Ya aynen.
Bir dahaki hafta lan diyorum acaba şöyle yapsam daha mı verimli olur?
Hı hı.
Çünkü insanlar bazen şeyde karıştırıyor. Yapay zekayla hızlı yapıyormuş gibi oluyorsun bazen.
Hı hı.
Ama toplam zamanda baktığın zaman yaptıklarını düzeltmek, tekrar ikinci bir promptla bir tur daha dönmek.
Evet. Hı hı.
Her şey bitti. Lan biz bunu böyle yaptık ama burada bir tasarımsal sorun var dediğin zaman, yani yazılım tasarımı açısından söylüyorum. Her şeyi sil baştan yaptığın zaman, yani bunu toplama vurduğun zaman bazen sana aslında daha fazla zaman kaybettiriyor. Daha fazla stres yüklüyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla hala daha bence nasıl kullanıldığını ben bildiğimizi düşünmüyorum.
Ya şöyle, kimse bilmiyordur yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hani Anthropic Claude'u geliştiren insanlar bile bence çok bilmiyordur. Çünkü <clears throat> yani yapay zeka henüz şey değil ya, yani tutarlı sonuçlar alabildiğim bir şey değil ya hala. Yani iki kere aynı soruyu sorduğunda aynı cevaplar, aynı deterministik değil muhabbeti var.
Deterministik değil meselesi.
E, hal böyle olunca da şey yani hala da insanlar ne, hani nereye varacağını bence tam kestiremiyor. Geliştirenler de kestiremiyordur diye düşünüyorum. Ha, bayağı bir şeyin değiştiği bir gerçek ama yani o kesin. Çünkü şey düşünüyorum arada. Ben yapay zekayla bu ilk Copilot çıktığından beri kod yazıyorum. İşte tab mevzusundan beri, işte autocomplete'ten beri. Yani o zamanlar bile diyordum ki ya ne kadar hızlı kod yazıyorum. Lan şimdi dönüp bakınca o zamana diyorum ki ne kadar yavaşmışım.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey var. Evrimsel bir süreç var. Hem evrimsel hem devrimsel bence. Hem çok hızlı gelişiyor hem de çok içinde olduğumuz için bazen de anlamıyoruz şeyi yani böyle çok kaptırıyoruz.
Tabii tabii. Bu arada hız felakettir bak ben sana söyleyeyim.
E, o kesin canım.
Bu şey, yani hayatta da böyle. Biz bir şeylere ne kadar hızlı ulaşmaya çalışırsak aslında o şeyden o kadar uzaklaşıyoruz çoğu durumda. Bunun öyle bir yan etkisi var.
Hı hı,
Ama dediğin gibi içi için konuşamadım. İçinde olunca bu hikayenin çok bunu hissedemiyorsun sanki.
hı hı,
Yani şöyle yine işte İlker abiyle bizim Ahmet'le bir konuştuk yine bu mevzuları konuştuk aslında.
hı hı,
Çünkü ben şeyden rahatsız oldum bir yerden sonra. Uygulamayı vibe coding, yüzde yüz vibe coding olmasa da vibe coding kafasıyla geliştiriyoruz. Ama kod beni o kadar rahatsız etmeye başladı ki işler yani feature seti büyüdükçe işte e, uygulamanın gereksinimleri değiştikçe diyelim zaman içinde.
hı hı, hı hı,
Kod öyle bir hale geldi ki ya görüyorum kodu rahatsız oluyorum. Fakat şöyle bir durum var. Rahatsız olmalı mıyım kısmı şöyle.
hı hı.
Benim yerimde işi bilmeyen biri olsa hiçbir rahatsızlığı olmayacak. Çünkü çıktıda hiçbir problem yok.
Ya şu, dediğine katılıyorum. O his bende de çok var.
Hı hı.
Ama bazen de şunu düşünüyorum. Şimdi bazı şeyleri de o kadar güzel yapıyor ki. Lan diyorum ki ben bu kadar da güzel yapamazdım mesela. Şimdi öyle olunca şey diye düşünüyorum. Acaba o kötü hissiyatın oluşmasının sebebi <laughs> bir o, iki de şey hani çok görmeden kodu görmeden atıyorum bir prompt yazıyorsun iki bin satır kod eklemiş ya.
Kıskançlık mı?
Bir pimpirik yapıyorsun lan kesin burada bir şey vardır diye.
Hı hı.
Biraz da ondan olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ha şöyle tabii şu da var. Şimdi ilk zamanlarından beri kullandığımız için yapay zekayı ilk zamanlar hakikaten çok bug'lı kodlar yazıyordu, çalışmıyordu, etmiyordu. Oradan bir güvensizlik evet yani orada bir güvensizlik oluştu içimizde.
Arada şu anda dağlar kadar fark var zaten.
Çünkü işte bir de deterministik olmayınca böyle bir yani acaba burada sıçmış mıdır diyorsun.
Hı hı.
Ama yani gördüğüm kadarıyla yani yüzde doksan oranında başarılı oluyor yani şeyler. En azından kendi kullanım senaryolarım için öyle diyebilirim yani.
Bu arada şey ikiye ayırmak lazım. Şimdi vibe coding diyoruz iyileşiyor falan ama aslında iyileşen bizim orada kullandığımız text editörün yetenekleri bakımından bir iyileşme değil.
Hı hı. Evet.
L L M dediğimiz o arkadaki e, modellerin iyileşmesiyle paralel orantıda bir iyileşme var.
Hı hı. Kesinlikle. Agentların, modellerin.
Yoksa şöyle bir gelişme yıllardır işte diyelim ki tab mevzusundan beri bir cursor, bir developer experience olarak bir bir katman koydu üstüne.
Hı hı.
Ondan sonra hiç değişen bir şey yok.
Evet, ona katılıyorum. Yani ben de mesela
Yani vibe coding özür dilerim. Şimdi ağızdan çıkarken şöyle konuşuyoruz işte vibe coding böyle böyle. Halbuki biz chat performansımızdan bahsediyoruz sürekli.
evet katılıyorum. Ya hem o konuda şöyle de bir şey oluyor.
Hı hı.
Biz de gelişiyoruz yani.
Tabii.
Çünkü biz, biz de tecrübelendikçe daha iyi prompt yazmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Öyle de bir durum var. Şeye geri dönecek olursak, şimdi bu koronadan sonra işte korona döneminde bu yazılım Mevzusu patladı.
Hı hı.
İşte her gün Twitter'da konuşuluyor işte yazılım sektörü ölüyor mu, yazılım bitti mi vesaire. İşte bu koronada bir ekonomik buhran yaşandı, para basıldı, herkes yazılıma odaklandı evlerden.
Hı hı. Dünyada bu arada.
Yani evet dünyada yani gereksiz bir şey oldu, arz oluştu.
Hı hı.
Herkes zaten konuştuk bunu işte yazılımcı olmaya başladı vesaire derken o o balon şişti şişti patladı bir yerde.
Hı hı.
Şu an bakınca hakikaten yazılımcı talebi çok az şeyde piyasada.
Hı hı.
Hani kendimizden de örnek verebilirsek hani artık mesela kimsenin eli junior almaya falan da gitmiyor öyle hani birini alayım çalıştırayım çok azdır. Şimdi bunun etkisi sadece yapay zekadan mı yoksa sektör doygunluğa mı ulaştı? Çok mu yazılımcı pompalandı? Biliyorsun Türkiye'de de bir milyon yazılımcı diye bir proje vardı.
Proje vardı. Hı hı.
Ne şeyse nasıl bir <laughs> hesaplamayla çıktıysa o bir milyon.
Ya şimdi bunu biz yine şimdi bir şey karıştırıyorum ben. Böyle konuşuyoruz, kayda alıyoruz, yayınlıyoruz bazı şeyleri.
Hı hı.
Bazılarını diğer arkadaşlarla konuşuyoruz. Bazılarını kendi aramızda böyle arabanın içinde bile giderken aynı şeyleri konuşup konuşup duruyoruz.
Aynen. Evet.
Şimdi izleyenler açısından da aynı şeyleri konuşup konuşup duruyor muyuz kısmından emin olamadığım için çok temkinliyim.
Evet. Hı hı.
Aynı şeyleri anlatıp anlatıp durmayalım diye ki konu yapay zeka ise aynı şeyleri konuşuyorsun aslında.
Evet.
Şimdi bir kere kapitalizm yazılım meselesini çok iyi kullanıyor.
Hı hı.
Çünkü işte doksanlarda da biliyorsun bir internet balonu vardı.
Hı hı.
Orada da işte bir sürü yatırımlar, bir sürü saçma sapan projelere akan paralar.
Hı hı. İnternet siteleri.
Çok aynen öyle. Orada bir patlama oldu. Ekonomik olarak patlamadan bahsediyoruz. Sonrasında Covid döneminde şey illüzyonu oldu. Ben gerçekten bir problem çözüyorum. İşte atıyorum yemek taşıma servisi mi ne diyorlar genel adına bilmiyorum. Diyelim ki o sektörde inanılmaz bir şey oldu.
Hı hı.
İnsanlar, yani insanlar derken markalar, biz gerçekten bir problemi çözüyoruz şeyine, yanılgısına düştüler.
Hı hı.
Çok büyüdüler. E, dolayısıyla da inanılmaz bir yazılımcıya talep oldu orada.
Evet.
E, yazılımcıya talep oldu ama o kadar yazılımcı yoktu. Hatta yazılım bence Covid'den önce ve sonra diye ikiye bile ayrılabilir o manada.
Hı hı.
Yani yazılım öyle çok da bir albenisi olan, sadece sektördekilerin bir şey yaptığı, ne derler, kendi aralarında muhabbetin ettiği şeylerdi.
Katılıyorum. Evet. Hı hı. Evet.
Birden ana haberlerde bile biz yazılımcı görmeye, işte sektör uzmanı konuşuyor bilmem de.
Aynen. Maaşlar falan da çok arttı o dönem.
Ha, tamam, klasik zaten piyasa dengesine döndü iş.
Aynen. Hı hı.
Ya orada işte herkes şeyi kendinden görünce kerameti, sonrasında da yapay zeka buna muhakkak etkisi oldu.
Kerameti. Tabii ki. Kesinlikle katılıyorum.
Bir tuz biber etkisi oldu. Ama bana sorsan bu tamamen yapay zeka geldi ve yazılım şeyini bitirdi demek, yani o çıkarım yapmamıza olmaz yani.
Yani yüzde yüz bitirdiği bir şey yok bence de. Ha, yüzde yüz bitirir mi de soru işareti.
Bitirmekle dönüşmeyi bence karıştırıyoruz.
Evet.
Çünkü yine aklıma geldikçe söylüyorum. Covid öncesi olması lazım. No code diye bir kavram birden peydahlandı.
Evet.
Hatırlıyor musun o dönemi?
Hı hı.
İşte
Wix'tir işte.
Framer falan muhabbetleri.
Aynen işte şeyler, backend as a service'ler bilmem neler.
Aynen.
Artık kod yazmayacaksın.
Strapi falan o tarz şeyler var. Low code.
Aynen. Low code meseleleri. İşte sürükle bırakla uygulama yapabilirsiniz. S Q L mi? Ne işin var S Q L'le falan filan.
Aynen.
Hiçbir şey olmadı.
Evet. Gerçekten evet, çok çok az etkilendi yani sektör.
Aksine hı hı. Aynen öyle.
Biz kullandık mı? Kullan yani bakmışızdır da öyle çok büyük bir projede kullandık mı yani yayına alınan? Yok yani.
Yani şu anda biz işte atıyorum Supabase diyorsun, Firebase diyorsun. Bunlar da inanılmaz kullanılan şeyler ama bunlar standart database'leri ya da standart log mekanizması gibi temel mekanizmaları RESTful hale getiren temelde sistemler.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı, evet.
Başka da bir esprileri yok.
Tabii canım aynen.
Ama o vaat edilen bambaşka bir şeydi. Yani hiç kod yazmayacaksın, workflow'u tasarla.
Daha evet evet aynen. Hı hı.
Biz hala da yıl iki bin yirmi altı workflow aşağı, workflow yukarı gidiyoruz. Çünkü temelde akışı tasarlamakla ilgili yazılımcılık dediğin.
Ya, o kafa yapısı güzeldi.
Hı hı.
Niye tutmadığını bilmiyorum açıkçası. Belki de doğru implemente edilemediği için tutmadı.
Kardeşim, yazılım dediğin şeyin yüzde doksanı CRUD, tamam mı? Onlar CRUD işini hallettiler ama yüzde onluk o uç senaryolar var ya, onları evet oraları cover etmek, yani oraları generic implement etmek çok kolay işler değil.
Hı hı. İşte o business'ın, her business'ın kendine özel senaryosu var orada. Çok inanılmaz zor. Aynen. İşte orada mesela şey kuralı çalışabilir hakikaten. seksen yirmi kuralı diyorlar ya.
Evet, ne o? O kadar seksen yirmi kuralı var ki.
Ya seksen yirmi kuralı özetle şu ki yanlış söyleyebilirim ama atıyorum bu senaryo üzerinde örnek vereyim. Oradaki senaryoların belki de yüzde yirmisini cover etmek için yüzde seksenlik emeğe vermek gerekiyor muhabbeti var ya.
Ha evet, tabii canım.
Yani o küçücük edge case'leri hepsini yapayım demek belki de total emeğin yüzde sekseni demek yani.
Evet.
Çok garip işler yani.
Standart mekanikleri koyman projenin yüzde sekseni doğru.
Aynen.
Ama seni farklılaştıracak ya da senin o business'ının asıl fayda sağlayacak kısımlar yüzde yirmi ama onu ya e, aynen öyle.
Hı hı. Evet. Eforu yüzde seksen mesela atıyorum. Aynen öyle. Kafa yapısı çok güzeldi.
Hı hı.
Gerçekten hala seninle de ara sıra konuşuyoruz. Yani şey eksiği var. Ya günün sonunda hala CRUD yapıyoruz. Lan iki tane form koyacağız. Bir tane kayıt ol, login koyacağız. Ya hala baştan yapıyoruz bunları yani. Validasyonundan bilmem nesine.
Şimdi ben bir tane video çektim. Bu video yayınlandığında belki yayınlanmış olur.
Hı hı.
Belki bu önce yayınlanmış olur. Benzer bir şeyden bahsediyorum orada, şundan. Şimdi biz modernleştiriyoruz ya tırnak için.
Hı hı.
Hatta şeyde bakıyorum Udemy'de falan. Modern frontend bilmem nesi, modern JavaScript, modern uygulama geliştirme. Hiçbir modernitesi yok aslında.
Hı hı.
Yani şöyle modernitesi yok. Hala da form itemlarını koyuyorsun validasyon için.
Aynen.
Yok regex oradan al, yok bilmem backend'de ayrı onu validate et, frontend'de her biri için ayrı kütüphane kullan. Her kütüphanenin ayrı tantanası var, dependency'si var falan filan.
Evet. Dependency'ları aynen.
Ya şimdi şeyden emin olamıyorum. Şimdi kendi adıma şey anlatayım sana, hikaye, internetin hikayesini. Normal web sayfası yapıyorduk. Tarayıcılar, tarayıcı uyumluluklarıyla bayağı bir uğraştık. Sonra işte Steve Jobs'ın bu iPhone'la beraber Her şeyi cebe indirme meselesi çıktı.
Hı hı.
Orada ciddi bir dönüşüm oldu, tamam mı?
Her şeyi cebe indirme meselesi deyince.
He, aynen. Ya şey bakımından söylüyorum. Yani sen normal web tarayıcısında çalışan bir web uygulaması yapıyordun.
Aynen anladım. Hı hı.
Artık mobil uygulamalar, şey mobil telefon içinde çalış.
Evet hocam. Responsive.
Tabii o arada şey denemelerini söylemiyorum. W A P diye bir protokol vardı.
Evet.
Ona web sayfalar yapmaya çalışıyorduk falan.
Aynen. Sonra M nokta mobile özel site yapma muhabbetleri.
Tabii yani işin o hikaye kısmı var ya. Yani buraya bir günde gelinmedi, onu söyleyeceğim.
Tabii canım. Aynen.
Bir dönüşüm, değişim oldu. Bence yapay zekanın bize sağlayacağı şey bu dönüşüm, değişim kısmı. Yani şey, şey değil. Yazılımcılar işsiz, ya yazılımcılar işsiz kaldı söylemi bana clickbait bir söylem, virgül borsaya kote almış bir şirketin, tamam mı?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha fazla hisse satmak için e, nasıl milleti şey yaparım?
Milleti gazlaması. Manipülasyon yani manipülasyon.
Ben öyle düşünüyorum. Çok da lafı uzatmayayım yani, benim içimden geçenler bunlar.
Hı hı. Biraz da fırsatları konuşmak lazım bence. Ee, hı.
Bir de biz bir şey söyleyeceğim. Niye hep negatiften yanaşıyoruz olaya?
Evet onu onu biraz daha orayı çevirmek istedim şimdi. Hep bu işin olumsuzlukları konuşuluyor.
Evet. Şunu niye konuşmuyoruz? Yine darlandırıyorsun beni ondan sonra. Şunu niye konuşmuyoruz? İnanılmaz demokratikleştirdi bir sürü şeyi.
Ha, tam da ona değinecektim.
Hı hı.
İşte dün veya önceki gün Fatih Kadir Akın, Fatih abi bir tweet atmıştı. Ben de altına yazdım hani. Ya şey olmak, herkes böyle olumsuzunu basıyor bu işin de aslında tam bir fırsatlar dönemindeyiz. Yani sen bir eskiden şöyle bir senaryo düşün. Sen bir backend developer'sın diyelim. Eskiden kendi ba- bir aklına bir fikir geldi. Uygulama yapmak istiyorsun. Ya senin o frontend'ini yapma ihtimalin yok. Çünkü bambaşka kollardı.
Hı hı.
Yani bir backend'çinin frontend yapması böyle hani ancak şey bile H T M L sayfalarla olan bir sürü uygulamalar görüyorduk.
Bakınız devlet sitelerine baktığınızda bunu görebilirsiniz.
Ha, aynen, aynen öyle. Çok böyle dandirik şeyler oluyordu. Ha, yapan da vardır böyle çok iyi full stack'ler vardır da işte aynen işin şey bir kısmı, küçük bir kısmı diyelim yüzdesel olarak. Ama şimdi yani bence şeyi de kalmadı. Ya tabii ki vardır da işte backend developer, frontend developer. Artık hakikaten yapay zekaya hükmeden developer diye bir şey var ve adam her türlü şey yapabilir. Bir N P M kütüphanesi de geliştirebilir çok rahat. Bir uygulama da geliştirebilir. Gerekirse bir A P I de geliştirebilir sadece. Çok ilginç algoritmalar da geliştirebilir. Tarayıcı geliştirebilir. Hatta geçenlerde bu Cursor ekibi deneysel bir şey yapmışlar.
Ha, gördüm onu. iki milyon satır bilmem ne.
Aynen. Bilmem kaç gün çalışmış ChatGPT, şey G P T beş nokta iki de Codex bir browser ortaya çıkarmış falan. Yani böyle de bir fırsat var. Artık bir kişi, iki kişi böyle çok büyük şirketlere kafa tutabilecek işler yapabilecek bir halde yani.
Hı hı. Doğru. Ben kendi adıma özellikle içerik üreticisi title'ımla beraber niye genelde negatif taraftan ele alıyorum konuyu, onu söyleyeyim önce de üstümden atayım o yükü.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunu bir şey aracı olarak kullanıp, nasıl söyleyeyim, içerik üretip para kazanma aracı olarak kullanıp o kadar fazla öven ve övdüğü şeyin ne olduğundan haberi olmayan insan var ki ben kendimce şimdi bu işin bir real gerçek şeyi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçeklik tarafı var. Ya çünkü sonuçta biz buna yıllarımızı verdik.
Evet.
Körü körüne de insanların hiç anlamadan etmeden, yani sen hayatın boyunca hiç kod görmemişsin.
Hı hı.
Kamerayla diyelim ki senin uzmanlık alanın video editing.
Hı hı.
Sen bir şekilde prompt yazmayı öğrenmişsin. Abi gelip de sen yazılım geliştirdin falan, o ayaklara girme yani.
Sektöre aynen. Aynen öyle.
Çünkü ben de yarın videoya girersem, bu arada sen de bana da aynısını.
Aynen.
Sen ne anlarsın kadrajdan de mesela. Ya şimdi insanlar işin deneyim kısmını hafife alıyorlar ama deneyim önemli kardeşim.
Tabii canım kesinlikle.
O yüzden benim genelde negatiften alma hikayem şey, sen söyle adını. Bu şeyi dengelemek aslında. Her şey pozitif pozitif. Her şey pozitif değil. Ama her şey negatif de değil abi.
Aynen.
Çok çok iyi yani.
Orada deneyim mevzusunda şunu diyeceğim. Az önce Koray Birand'ın bir videosunu dinliyordum. Bu Zoom T V'deki bir podcast gibi bir şey yapmışlar.
Hı hı.
Ee, şeyden bahsediyordu. Şimdi o da yapay zeka ile çok ilgileniyor bu görsel üretim konusunda. Ya diyor ki ben normalde çekim yaparken de deklanşöre beş yüz kere basıyordum diye arasından bir tanesini seçiyordum diyor. Şimdi de mesela beş yüz tane görsel üretiyorum. Bir tanesini seçiyorum, işte orada prompt devreye giriyor vesaire de. Şimdi üretmek var, o fotoğrafı çekmek var. Bir de o beş yüz tanesi arasından bir tanesini seçmek var. İşte tecrübe meselesi orada devreye giriyor.
Hı hı.
Yani evet bir şey yapabiliyorsun. O beş yüz taneden belki birini sen de yapabiliyorsun. Ama onun bir değeri var mı? Yani bir katma değeri var mı onun?
Evet.
İşte
Senin yani şunu diyorsun. beş yüz fotoğraf içinden Ömer'in seçtiği fotoğrafla Koray Brand'ın seçtiği fotoğrafın arasında kesinlikle bir bin tane şeye bakıyordur adam.
hı hı. Ha, kesinlikle. Dağlar kadar fark olacak yani. Aynen öyle. Kesinlikle.
Bu arada orada şey de söylüyor farkındaysan. Daha pahalı.
Evet.
Yani şey değil, ucuz değil yani yapay zeka.
Ha, kesinlikle. Aynen öyle.
Yani ne bileyim ya şöyle gerçekten bebek adımları bence.
Hı hı.
Yani bir şey geliyor. Ben onu hissediyorum artık.
Evet, bu, bu kesin geliyor. Yani şu ankinden çok daha büyük şeyler olacağını ben az çok düşünüyorum.
Ben geçen sene böyle düşünmüyordum.
Hı.
Hatta seninle yine konuşuyorduk.
Evet, bayağı bir tartışıyorduk.
Hı hı. Ama şimdi daha şey hissine yakınım. Ama iş, şimdi öteki taraftan yine başta dedik ya L L M'lerin gelişmesi. Şimdi burada şu, mesela adam diyor ya Anthropic'in şeyi.
Hı hı.
Artık Stack Overflow'a ihtiyacınız yok. Zaten yazılım diye bir şey kalmayacak. Hep biz yapacağız.
Hı hı.
Soru şu. Sen bugüne kadar Stack Overflow'dan, Reddit'ten, Google'dan besledin sen bu modeli, öğrettin.
Aynen. Hı hı.
O bilginin bir sınırı var.
Hı hı.
Artık gerçek insanlar değil de yapay zeka tarafından üretilen çıktıyla eğer erit, e, tekrar modelini sen eğitmeye kalkarsan o senin çöp kodların, yani şu, demin dedik ya ki e, çalışıyor abi ama kod çöp.
Hı hı. Hı hı.
E, o çöp yığılacak, yığılacak, yığılacak. Bu sefer o şey bozulacak.
Şeyi yani yapay zek evet evet.
Yani elinde eğitim datası kalmaya da bilir yani. Orada öyle bir tehlike var.
Yani yapay zekanın keşif yapabilen bir şeye evrilmesi lazım.
Onu söylüyorum.
Yani keşiften kastım şu. Mesela yer çekimi diye bir şey vardı değil mi?
Hı hı.
İnsanlık kabul etmese de işte vesaire vardı. Ama ne, ne oldu? Bir adam çıkıp yer çekimi diye bir şey attı ortaya ve işte onunla ilgili kaynaklar türetildi. Ve yer çekimi bilgisi öyle edinildi. Yani bilgi aslında şey diyebiliriz mesela doğada var olan ama keşfedildikçe böyle yayılan ve öğrenilen bir şey ya. Şimdi yapay zeka buraya da evrilecektir diye düşünüyorum günün birinde. Yani artık sadece insanla beslemekten ziyade kendini belki bir şeyleri keşfedebilecek bir hale de gelecek. Şimdi orayla alakalı henüz bir gelişme yaşamadık bence.
Hı hı.
Çünkü şu an yapay zekanın maksimum yaptığı şey girip internette search yapmak.
Evet.
Ama bunun günün birinde belirli duyuları olursa ve bu duyular bir şeyleri keşfedebilmeye başlarsa, mesela insanlığın keşfedemediği, o zaman hakikaten böyle gerçek anlamda üretken, yani bir şeyler üreten bir şey olacak, böyle copy pasta yapan bir şey değil.
Hı hı.
Şu an koca bir veri tabanı ve sadece insanların ürettiği bilgiler var içinde.
Evet.
O şeyin bir adım dışına çıkamıyor demek istediğim o. Yani kapalı bir kutu.
Evet. Tamam.
O kutunun dışında düşünebilme şeyi yok, yeteneği yok şu an. Ha. Bunun olması için dediğim gibi belirli sensörlere, belirli duyulara ihtiyacı olacak ama şimdi yine de şöyle bir şey olacak. İnsan canlı bir varlık ya. Belki çok felsefi konulara giriyoruz ama biyolojik bir varlık.
Biyolojik.
Şimdi sen yapay zekaya katacağın herhangi bir duyu, sensör, organ da insan yapımı olacak. Yani yine insanlığın limiti kadar anlayabilecek yapay zekanı. Örnek verelim, yani çok basit bir örnek olacak ama diyelim ses duyabilen bir sensör olacak ya. Yani yapay zekanın duyacağı ses insanın ürettiği kadarıyla sınırlı olacak yine. Yani yine aslında bu bir biyolojik bir canlı olmadığı için belli bir sınırı aşamayabilir aslında.
Sen şunu mu diyorsun? Diyelim ki duyu.
Hı hı.
Yapay zekanın kendi kendine şunu anlaması lazım. Benim dış dünyayı duymam lazım.
Aynen.
Bununla ilgili bir devre tasarlamam lazım.
Aynen.
Bunu gidip sunucuya benim bir şekilde üretip sunucuma U S B'den mi takarım artık?
Ama işte yine şu... Hı hı. Aynen.
Nereden takarım? Değil mi? O kendinin onu fark edip yapıyor olması lazım.
Evet ama yine de şöyle bir sıkıntı var. Onu kendi düşünse bile yine insanın ona öğrettiği kadarını düşünebiliyor şu an. Çünkü sadece insanlar tarafından üretilen bilgiler var içinde.
Tam zaten sıkıntılı kısım orası.
Aynen. Yani bu bir dil modeli ya. Sadece yani dille sınırlı bu. Anlatmak istediğim şey o.
Hı hı.
Yani günün sonunda dile bağımlı bir şey bu ve çok sınırlı bir şey bu yani. Belki çok felsefik bir konuya girdik böyle kafa şey yapma açmış olmayalım ama yani bunun günün sonunda şunu da yapabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Belki de kendi kendine evrimleşiyor olması lazım. Ama yine hep söylüyorum. Başlangıcı insan tarafından atıldığı için hep insan gibi önyargıları olacak bunun. Yani insan hayatına dair önyargıları çok anlatamadım belki ama insan duyularıyla önyargılara bezenmiş bir şekilde olacak diye özetleyebilirim. Bunu daha detaylı konuşabiliriz bu arada. Sırf buradan bir video çıkabilir.
Hı hı.
Şeye kadar gider. Big Bang'e kadar gider bu yani.
Zaten bu arada kimin podcast'iydi? Karpati ya Karpati ya unuttum şimdi adını. Orada zaten şunu diyor adam. Bizim diyor şu anki yapay zeka modellerinden genel yapay zekaya evrilme şansımız yok.
Yok, evet.
Şundan dolayı yok diyor adam. Bizim şu anki yapay zekaların öğrendiği tüm veri seti insanlığın, örnek veriyorum, bin yıllık e, yani bilgi dediğin şey bin yıldır üstüne koyla koyla koy, deneyimliye deneyimli, adam eline çekici vurmuş, acıyı hissetmiş, e, ameliyat etmiş doktor hastayı, demiş sen akciğer kanserisin çıkmamış ya da akciğer kanserisin çıkmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı.
İnanılmaz bir evrimin sonucu.
Evet.
Tam şu andaki bizim insanlığın bilgi şeyi, dağarcığı.
Hı hı.
Yapay zekanınki de şu, biz bu ana kadar Bir data evirdik, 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 getirdik. Tabii bu evrimler bize çeşitli yetenekler kattı.
Hı hı.
Yapay zeka dil modeli dediğin şey şu anki manada bunun sonucunun buna dump edilmiş hali yani.
Yazıya dökülmüş hali. Aynen, aynen öyle.
Dolayısıyla aynı
Yani zeka dediğin şey dilden bağımsız bir şey aslında demek istediğim ama yapay şu anki yapay zeka dediğimiz şey aslında yapay zeka bile değil yani günün sonunda düşününce. Çünkü ortada bir zeka unsuru yok. Bir text bazlı bir şey yani. Ama insan zekası veya herhangi bir hayvanın zekası metin bazlı bir şey değil. Yani biz evet şu an belki Türkçe konuşuyoruz, bir şeylerle ifade ediyoruz kendimizi ama o da bir abstraction yani soyutlama.
Hı hı.
Aslında beynimizde düşündüğümüz şey dilden de bağımsız. Duyduğumuz şeyler, hissettiğimiz şeyler dille alakalı şeyler değil yani. Dil bunun bir object oriented hali gibi diyebiliriz yani.
Hayır. Tamam, dil dediğin şey yani. O zaman buradan işte yazı nedir?
Hı hı.
Dil nedir'e gidiyor hikaye.
Evet.
Yani biz aslında bir bilgi var, informasyon.
Hı hı. Hı hı.
Onu biz kendi aramızda paylaşabilmek için e, bir notasyon aslında yani.
Evet. Aynen. Para gibi bir şey bu yani.
Hı hı.
Bilgi exchange şeyi, birimi diyebiliriz dil için.
Evet, yani tarih boyunca biz nasıl saklıyoruz şeyleri? Hafızamızı nasıl saklayabiliriz?
Hı hı.
Yazıyla saklayabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten yap şeyler, dil modelleri de aslında bununla alakalı. Yani direkt zekanın çıktısı şey değil yani.
Evet. Dil değil. Hayır, değil.
Yazı değil yani.
O yüzden o Karpathy'den verdiğin örneğe katılıyorum. Evet, başlangıç için çok güzel bir adım ama kesinlikle bence de zekaya evrilecek kısım bu değil yani o genel yapay zeka denilen kavrama evrilecek kısım buradan olmayacak. Çok daha farklı bir yerden olması gerektiğini düşünüyorum. İşte bu duyu mevzusunun falan da hep işine katılmış şekilde.
Hı. Ya bunu zaten e, işte biliyorsun çocuklar var bizim evde.
Hı hı.
Ben çocukların gelişiminden şey hissedebiliyorum. Yani biyolojik bir canlının evrimiyle bu bizim işte yapay zeka dediğimiz ya da normal yazılım.
Hı hı.
Ya bunlar çok kıyaslanacak şeyler değil yani.
Hı hı. Değil. Bir de günün sonunda yine insanla kısıtlamış oluyorsun her şeyi. Mesela şöyle de bir durum var. Mesela ahtapotlar çok zeki hayvanlar denir ya, işte insandan bile zeki olduğu düşünülüyor. Mesela ahtapotların nasıl düşündüğüne dair bir fikrimiz bile yok henüz.
Hı hı.
Ken bizim bir zaten genel yapay zekadan bahsetmemiz saçma. Çünkü mesela ahtapot konuşmuyor, bir dili yok, bir yazısı yok.
Onun gerizekalı olduğunu göstermiyor.
Aynen. Ama onun da bir bilgi exchange, bir düşünce yapısı var, bir zekası var. Bence mesela oralara fokuslanmak lazım. Bilim bilim insanlarının oraya fokuslanması lazım belki de. Yani insan zekasından çok böyle zeka denen konsepti belki iyice araştırıp oradan bir yerlere evriltmesi gerektiğini düşünüyorum.
İşte yine şeye dönüyor iş. Beyin nasıl çalışır, bilmem ne çalışır.
Aynen.
Çoğu şey daha bilinmiyor tam olarak.
Evet.
Yani şu andaki yapay zeka benim bildiğim bir paper üzerinden işte implement edilmiş.
Hı hı.
Sonrasında ha gayret ha gayret işte bir şeyler hızlanmış donanımlar falan.
Aynen. Brute force yapa yapa. Hı hı.
Eninde sonunda bunu kabul etsek de etmesek de ticari bir durum bu.
Evet, yani zaten şu an ondan konuşuyoruz bunu.
Hem
Belki en iyi yöntem bu değil ama ticari olarak başarılı olmuş bir yöntem ve gitgide gelişen de bir yöntem.
Şu an ki özellikle dünyanın şu andaki ekonomik durumunu da göz önüne alırsan tıkandı yani şey.
Evet.
Sistem de tıkandı.
Aynen.
Dolayısıyla herkes bas bas, biri diyor oradan nükleer santral yapalım. Öbürü çipini satmak için bilmem ne diyor. Öbürü ürününü otuz dolara satmak için.
Aynen.
Madem güllük gülistanlık, ChatGPT neden reklam koyacak şimdi şeyine?
Aynen öyle.
Madem öyle de dünyayı kurtardık.
Aynen.
Kurtaracağız dünyayı. İnsanlara gerek yok. Yazılımcılara gerek yok. Her birinin giriyorsun sayfasına, kariyer sayfasına yazılımcı arıyor her biri.
Hı hı.
Yani,
Madem niye reklam veriyorsun ha?
hayır, madem para kazan.
<coughs> Aynen öyle. Hadi insansız para kazan bakayım.
Elinin altında böyle bir kaynak var. Aynen öyle. Parayı kaldır ortadan.
Geçen ben de birine böyle bir yorum yaptım. Yani abi işsiz kalacak tamam kalsın eyvallah da lan bu ekonomide bir ya bu kadar insan bir şekilde yaşayacak, dönecek bu ekonomi yani.
Tamam. Evet. Evet.
Çünkü çok zengin insanların da para kazanması için daha az zengin insanlara ihtiyacı var.
Orada da şunu söyleyebilirsin işte. O yüzden dönüşümü yavaş yavaş.
Aynen belki de öyle.
Ee,
Ya da başka planlar var arkada görmediğimiz büyük oyunlar.
ya Teoman Baba'nın söylediği bir laf var, bilir misin? Yaşanacaklar yaşanacak bir gün nasılsa diye.
Aynen. Aynen.
O yüzden anın keyfini çıkarmamız lazım.
Bence de ya carpe diem.
Aynen.
Bir de abi treni de kaçırmamak lazım yani. Tek tek yapılacak şey de o yani.
Ya işin o... Hı.
Eğer hani ekonomik olarak bir şey üretmek istiyorsan abi bu trene şu an geç değil diye düşünüp atlayacaksın bir yerinden yani.
Evet. Aynen öyle.
Ama uygulama geliştirerek, ama belki model geliştirerek, ama kardeşim mahallendeki bakkala şey ekran satarak yani şey ekranı yazılım satarak yani.
Ben hala daha şunu söyleyeyim. Sana da söylüyorum sürekli. Ben hala da inancım şu. En basit kurut dediğimiz şeyle bile Türkiye'de, Trabzon'da gezsen bir sürü problemi çözebilirsin.
Hı hı. Milyon dolar para kazanabilirsin yani.
Tamam mı? Gerçek problemi.
Hı hı.
Şimdi de gerçek problem diye bir şey var.
Aynen.
Adam diyelim ayakkabıcı, müşterilerini takip edemiyor. Uyduruyorum şu an tamamen.
Hala Excel kullanıyor atıyorum.
Hala fabrika mesela Excel kullanıyor. Yok mu bunlar? Bir sürü var.
Aynen.
Hatta geçen kimle konuştuk? Amerika'da bir firmaya adamlar büyümüş büyümüş. Bildiğin Excel'de tutuyorlar koskoca fabrikanın süreçlerini.
Hı hı. Hı hı.
Onu bir yazılımla beraber revize etmişler, tamam mı?
Aynen.
Şimdi biz çünkü hep şeyi düşünüyoruz. Yine yankı odası abi bu.
Aynen.
Herkes böyledir.
Hı hı.
Böyle değil abi. Yani mesele para kazanmaksa hala da bence bir sürü noktada fırsat var.
Hı hı. Kesinlikle yani az önce milyon dolar kazanılabilir dedim de şunu da yanlış oldu belki.
Biz ne konuşuyoruz oğlum ya?
Milyon dolar kazanmaya da gerek yok.
<laughs> Ne anlatıyoruz abi?
Abi her yani herkesin belki de kendini kurtarabileceği bir fırsat var ama oradan bin dolar ama oradan iki bin dolar herkes kendini bir şekilde bağlasa zaten kendi çarkını döndürecek.
Evet.
Tamam kolay bir şey değil ama kesinlikle beş sene öncekinden çok daha kolay o işler yani onu söyleyebilirim deyip yavaştan noktalayabiliriz aynen.
Evet evet katılıyorum. Katılıyorum. Bitir. Aynen.
Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum Star.
Ben de düşünüyorum. Yine yapay zeka konuştuk. Ben hiç konuşmak istemiyorum normalde.
Aynen. Ama yine belki konuşmadığımız yerlere değindik bu sefer. Biraz işin felsefi boyutundan konuştuk.
Ben aslında bu arada işin felsefi boyutunu daha fazla konuşmak istiyorum.
Onu bir sonraki videoda bence iyice derinlemesine girip maymundan başlayalım aynen.
Biz de okuyalım biraz. Maymundan başlayalım derken.
Evrime mi?
Evrime. Evet.
Sen kapat.
Kapatayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen.
Gecikmeli de olsa videomuzu çektik. Umarım keyifli olmuştur. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.